Refleks galiba. Kulaklarını ne kadar hızlı kapatabiliyorsun gibi düşün.
Kulakları kulakla alakalı.
Evet, kapatamadım.
<laughs> Nice.
SR da atsana koçum. Devam et. Hepsini at.
Allah'ım.
Onun yanında bir şey daha söyleyeyim. Orada eseri olmayan bir yakışıklı görüyorum ben. Ne tarafa doğru bağırdığına göre değişiyor.
Onu ayarlamıştır ya. O kadar da değil.
Ne oğlum? Adama da vurmayız yani.
Nerede?
Tavana doğru bağırıyordur yerden.
Yerde yatıyor ya, tavana doğru.
Ay, yukarı doğru direkt konik bağırıyoruz.
<laughs>
Konik bağırdım.
Hadi D20 artı şey.
Konuşuk.
5.
Okey.
Aa. <laughs>
Aa, devam edelim. Devam edelim.
Güzel.
Gitmediği için öleceksin bu arada şu an.
Evet aynı.
Bunu da
Öldü şu an, üzgünüm yani.
Sad story.
Arkadaşlar
Ozun buyurun.
Ozin indir hadi.
Oswin indirmesi gerekiyor.
bu tur ne kadar faydalı olacağımı söyleyeyim mi size?
Ne indiriyor?
Abi Move Action'ımla Holy Weapon Ball'ımı çantamdan çıkartıp standart action'da 10 tane bolta takıyorum. Bitti.
<laughs>
Yapacak bir şeyim yok yani. Böyle geçemem.
Evet evet. Yani onu yapmaman gerekiyordu ya abi.
Fair.
Çalışma yok.
Hayır oğlum bak şu an eksi 11 candayım. Her tur mantar vuruyor. Ölmek üzereyim zaten.
Doğru ya, Fort'u geçemezsiniz.
Tamam madem.
Bunu sormaz. Channel.
Selective falan atsın bari de Arlen kalkmasın.
Yok yok tamam abi, öğrendi zaten. Yani onu nasıl hesaplasın lan? <laughs> Hayır.
<laughs>
Ha, bilmiyor ki.
Bari.
Hani ooo.
Oo.
Kaşıyor.
Ya.
İkisini de öldürsün orada, tamam mı? İkisi de bir canla.
Kime attı bunu?
Hepimize.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bir daha atıyor. Hadi.
What the fuck?
Ne?
Ne?
What? How?
Güzel featler.
Bayağı erdi şu an.
Ha peki.
Oğlum bu ne?
Yani.
Ne bu feat'in adı? Söyle. Bilerek ay oynayacağım işte.
Fast Channel.
Fast Chin.
What the fuck?
Arkadaşlar yazıyorum.
Ne oluyor? Onu anlat.
Onu anlatacağım.
Evet aynen.
Siz o kapıyla uğraşırken dikkat etmiyorsunuz ama hani büyülü bir mekanizma o altarın oradaki bir şeyi tetikliyor ve oradan böyle mor pembe arası bir ışık yayılmaya başlıyor. Hasiktir ne oluyor falan derken birden şey hani pembe alevler odayı komple sarıp dışarıya da böyle püskürüyor koridora kadar.
Oha.
Oha geçmeyenlere 40 mı?
Koridor geçtiyse arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Oha.
Yarınız öldük, yarımız öldük.
Ben eksi 11 canlıyım.
Abi geçmiş olsun. Ben şu an sıfır canlıyım.
Benim 6 canım var.
Kaçı geçmemiz gerekiyordu?
Ow.
21 olmadı.
20.
Olmadı senin.
Kaçı?
Yok.
20 mi?
Geçemedin sen de. Sen de 40 damage yiyorsun.
Ha, okey. 3 canım.
Yani.
<laughs> Okey. <laughs> Geçiyorsa sorun yok.
Geçiyormuş.
Water Element. Abi, gençler içeride Water Elemental var. Ne yapıyoruz?
Değil mi?
Nedir bunun olayı?
Water
Nasıl yenilir bu?
Güzel soru. Nasıl yenilir bu?
Abi yani suyun içinde çok kapışmak isteyeceğim bir şey değil. Hani
şey soracağım.
Doğrudan dışarı çıkar.
Water Elemental'ların opposable thumb'ları
büyük ihtimal yoktur. Neden?
Okey, kapıyı kapatsana.
Kapı. <laughs>
<laughs> Kapat, kapat.
Çok mantıklı.
Bırakın abi, onlarla uğraşacağız. Başka dertlerimiz var.
Kesinlikle.
Bunu atsın, ondan sonrasını yapar.
Bir dakika. Firewall atmam ben ona.
Sakin olun. Sakin olun. Önce şey diyor size. Diğer elfleri götürdüler, beni burada hala bağlı tutuyor karar diyor.
Yala.
Siktir git diyorum ben.
Yalan söyleme, yalan söylüyorsun. Pis yaratıkları deyip bağırıyorum ve Scorching Ray atıyorum.
Dur bir inisiyatif atacağız güzelim.
Okey, at bakalım. Bakıyor. Kan olarak oynuyorum yaratığı gösterebilmek için.
Kan.
Şuraya geliyor bayağı. O formunu bozuyor komple. Sonra Karaca ile Kane save atıyor.
Ha.
Aa.
Karaca iki kere at.
Evet.
Yes.
Ben iki kere atmak istiyorum.
Yes.
Okey.
Bir, iki.
Save onu iyi ki. Ya abi, hayır, ne yapıyorsun?
Abi bu ne ya?
Atası yokmuş abi.
Abi son 10 zarım falan bir iki.
Evet arkadaşlar. Hani genzinize falan bulaşıyor böyle şey oluyor. Sonra nefes almaya çalışıyorsunuz, alamıyorsunuz. Geçmiş olsun.
Allah rahmet eylesin.
Ama knowledge'ı atan var.
Ne oldu?
Şöyle, suyun altında nefes alabiliyorsunuz artık.
<laughs>
Tamam, biz öldürüyoruz. Siz yanından geçip gidiyorsunuz, havuza atlıyorsun.
Tamam. Ama
<laughs>
Az vuruyormuş.
Bak deminki mesela hasar veren bir yaratıktı. Bu da tam kanser bir yaratıktır. Kesin.
13 geçmez ya.
Geçemedi sanki. Atayım zarını. Sana dokunduğu yerden itibaren derin böyle hafif silikleşiyor, saydamlaşıyor birden.
Şimdi
Böyle bir kötü hissediyorsun kendini.
ne? Ne?
Constitution'ın
Siktir. Çok iyisin.
Öyle bir damage yok, öyle bir damage yok.
Çok iyisin Merci.
Constitution'ın 4 düşüyor.
Oha.
Üf.
Yani 5 tur tutabiliyorsun artık galiba nefesini, değil mi?
Evet.
Güzel komboymuş.
Tatsız.
Tatsız bu arada.
Hiç hoş değil.
Arkada havuz var.
Arkada Water Elemental var. Aa girdiğimiz odada var.
Girdiğimiz odada havuz var.
Yok, orada da var.
Dur.
Gerekirse gider kafanı sokarsın.
Dur. Aynen. Gerekirse ben tek koşuşta oraya yetişirim. O problem değil. Ben bunu bir döveceğim önce.
Oynayın arkadaşlar, bir yaratık. As always.
Tamam. Ben kaçıyorum.
Mantıklı.
Havuza gir abi.
Ve havuza kafamı sokuyorum.
Havuza.
Nefes alabiliyorum. Değil mi?
Okey. Asena sana bakıyor. <laughs>
<laughs> Ne bakıyorsun diyor. Suyun altında mı?
Nefes alıyorsun, çıkıyorsun, konuşuyorsun, kafanı geri sokuyorsun.
Güzel. Böyle şey gibi hani böyle şehirden ormana gidersin de için rahatlar ya, o hisle böyle bir suyun içinde nefes al. <laughs> Hadi devam.
Hayırlısı güzelim, hayırlısı.
Tamam.
Hayırlısı aynen.
Hadi.
Ben hold...
Dross elini alır.
Bir dakika. Hold person atayım mı önce?
Aa evet. Evet.
Coup de grace.
Coup de grace. Evet.
Elf ya arkadaşlar. Technically.
E?
Enchantment spelllerine elflerin bonusu var falan.
Aa, peki. Ben spellimi geri alıyorum o zaman.
Geçemedim ama.
<laughs>
Geçemedim ama.
Geçemedim.
Aa, geçemedi peki.
Geçemedim.
Öldü bence. Evet.
Abi Dross 5 foot'unu alır.
Arkadaşlar lütfen ben atayım.
Aynısından bir tane daha atıyorum.
Hı hı. Oo.
Fort save'i geçer bu pezevenk ya.
Geçer.
21'i geçmesi gerekiyor.
Geçtim.
Arlen güzelim, sik anasını.
Ben koştum girdim içeri abi.
Boynuna boynuna odunu sapla.
Bak sabit duruyor. Kır boynunu pezevengin.
Islak odunla vuracağım abi ben bunun kafasına. Nerede?
Abi direkt hasar zarını 2 kere at. Oğlum bu adam zaten 4'te 6 vuruyor.
Evet aynen.
Bu arada şurada durman lazım. Coup de grace.
İki kere mi atacağım?
Evet bir daha atacak.
Direkt crit.
Evet direkt crit vuruyor.
Şey işte adam yerde sabit duruyor.
Oo.
Direkt öldürmek için hani.
Ha, anladım anladım anladım, okey.
Felç şu an.
Uy.
Tamam abi anasını avradım.
Of. Tamam
Oy çok iyi.
Atma mezarı yani.
geçmiş olsun ya.
40 falan değil mi? 20 atarsa geçiyor şimdi. Öyle bir durum var.
Öyle mi save'lerde?
Save. Geçemedim. Öldü.
Rip.
Direkt
<laughs>
<laughs> Bir şey sorayım.
Görsek hani.
Birisi benim suda nefes alma muhabbetime çare olmuştur inşallah.
bakalım.
Evet, birisi bana genel olarak çare olabilirse bir de balığa dönüşüyorum ya ben şu an.
Evet. Ya çözerler arkadaşlar. Remove disease ile hallederler yani. Şey değil.
Okey.
Sadece bugün biraz böyle hani arada kafanızı suya sokuyorsun dönene kadar.
Condemnage'imi de alıyorlar.
Ve bir göle kafanızı sokuyorsunuz arada mutlu olmak için.
Evet, yolda yürürken gölü düşünmüştüm ben de.
<laughs> Göle kadar böyle bir power walk yapıp sonra
Abi 2 kova su alırız üstlerine atarız ya yoldayken.
ya çözemeyeceğiniz bir sorun değil. 6 level problem.
O zaten de hani kalıcı bir şeyse çözüm lazım.
Şey İşte akşam toplantı falan yapılıyor. Gözcüleri daha böyle farklı farklı yerlere yerleştiriyorlar. Kalan bütün drow'ları halletmek için. Bir kısmının ormana kaçtığıyla ilgili muhabbetler dönüyor falan. Hani ama yani Chain of Command'i komple kırdınız şu an. Eğer başka bir planlar bağlantıları yoksa. Akşam toplanıyorsunuz. Eviana size şey üzgün tabii. Yani iki komutan kaybettiler falan filan.
Evet.
Hı hı.
Kötüler sadece onlar büyük ihtimalle.
Şey evet. Size şey diyor. Yani bunu daha ne denir? Cheerful bir şekilde verebiliyor olmak isterdim ama hani sizden beklediğimiz her şeyi yaptınız. O yüzden hani bunları teslim edeceğim. Öncelikle şey bir zarka topladıkları şeyleri birinize veriyorlar. Kim çıkıyorsa öne. Herhalde Kane çıkar.
Aynen ben alırım.
Evet aynen.
Bir tane turuncu atkı. Bir çift ayak.
Büyülü değil bu arada. Sadece turuncu atkı örmüşler.
Hiçbir özelliği yok.
Annesi örmüş Eviana'nın falan böyle.
İkisi de magic'li arkadaşlar. Şey diyor. Veren kişi yani tam olarak nasıl bir formda çalıştığını bilmiyorum ama hani onun işine yarayacağını düşünüyorum diyor atkıya. Ayakkabıyı da biliyorsunuz zaten. Artı 10 movement.
Oha.
Ha bayağı iyi lan.
Hı hı. Evet. Kane'cim sana direkt şu geliyor. Bir kılıç.
Kılıç mı?
Böyle evet. Mor
Allah.
Oo yaşadım.
shadow efektleri var üzerinde. Ama hani şey şu an çok belli olmuyor.
Oo cool.
Okuyabilirsin linke gidip bence de. Bunu anlatmak istemiyorum.
Okey bakıyorum ona.
Şey çünkü normal böyle hani kaliteli bir kılıç gibi duruyor ışık ortasında dururken. Hafif böyle elinle gölge edince o şeyleri görüyorsun. Ozvin sana bir yüzük geliyor. Seversin bence.
What?
3 tane spell koyuyorsun içine 3 level'a kadar. Herhangi biri...
Hı, bağlantım koptu.
Ağlayacağım bu arada.
Abi 36 asit boldu at önce sonra <laughs> konuşalım olur mu? Yani
36 asit bolt arkadaşlar 50 ile falan çarpın. Satsak 800 gold ediyor herhalde. Alsam
50 ile mi çarpıyoruz?
Evet.
O civar bir şeyler.
Karaca zaten sana şey verdiler, buckler'ını. Onu yazıyor burada da vereceğim yani.
Evet.
Onun dışında bir tane asa veriyorlar. Metamagic asası.
Oo.
Cold'da çevirmeni sağlıyor elementini yaptığın büyünü.
Oha, Ice Ball.
İstersen. Bayağı ice. 3 level'a kadar çalışıyor. Lesser. Bir de Wand of Resist Energy 14 charge'lık bir şey
Ice Ball.
Ice
Çok güzel.
veriyor.
Ball.
Yes. Bir dakika.
Elemental
Meta Magic Road şey mi? Günde kaç kere falan ne? Charge mı?
3, Lesser'lar 3 kere günde.
Ha, günde 3 kere ben Ice Ball atabiliyorum.
Ya da yani herhangi başka bir büyüye de kullanabilirsin.
Magic Missile'lı buzlu atıyorsun falan mesela.
Evet. Ha.
Ona çalışıyor mu bilmiyorum.
Yok, ona çalışmayabilir.
Magic Missile bayağı evet spesifik bir büyü oldu.
Elementalleri dönüştürüyor sanki. Dross'a da bu geliyor.
İki tane Mage Armor. Ha, okey, tamam.
Ha.
<laughs>
<laughs> Bu kadar. <laughs>
Sadece Magic Armor devam et.
Nasıl çalışıyor? Nasıl çalışıyor peki? Direkt pratikte iki key'si artıyor mu maksimum?
Yani şey kendi dolmuyor. Önceki günden yani bir kere doldurursun hep var.
Artanları sonraki gün kullanıyorsun.
Aynen.
Okey.
Ya şey işte 2 gün arda arda şey yaparsa sıkıntı.
Hani şu an boş.